Evet oğlum.
Aa, değişik sorular mı?
Evet, değişik vazolar değil mi?
Hı?
Evet.
Çaya benziyor.
<laughs> Evet.
Çaydanlık.
Çaydanlığa benziyor, evet. Eskiden bunlar da çay içiyorlardı herhalde Eren.
Bak, aa.
Huni. Huni.
Hazır.
Evet. <laughs>
Aa, küçük vazoya bak.
Evet, evet, evet.
Oo, büyük baksana.
Evet, evet.
Baba, büyük bak.
Efendim? Wow. Gerçekten çok büyükmüş. Başka şeylere bakalım mı hadi?
Evet. Büyük ya, büyüğü alsak.
Hadi. Hadi gezelim bak daha çok var. İstediğin gel. Gel bakalım.
Burada da var lan.
Evet, evet. Evet, orada da bıçaklar var. Kesici aletler var.
Orada da Türkçe.
Ay bak. Köy hayatı görüyor musun? Böyle yaşıyorlarmış eskiden insanlar. Ay Eren bak kafataslarına bak. Aman. Ay.
Ay baba baş. Baba, baba baş. Ölmüş mü?
Evet, ölmüş, çürümüş kemikleri kalmış. He.
Baba insan mı? İnsan kafası mı?
Evet. Hadi gel bakalım başka şeylere de bakalım gel.
Evet.